Hayat ve Yaşam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere dört tane yumurtadan üç tane civciv çıktı. Ve yumurtadan çıkan civcivleri size gösteriyorum. Evet, büyük an geldi. Bugün sabahtan aldım, civcivlerimi koydum kümese. üç tane civciv çıktı. Anneleri biraz asabi gibi <laughs> geliyor bana. Civcivlerini korumak için. Arkadaşlar, kanalıma abone olun. Beni takip edin. Hayırlı günler.